Taş ocağımız faaliyete geçti. Uzun yıllar sorun yumağı haline gelen taş ocağının ruhsatını göreve geldiğimiz ilk yıllarda aldık. Geçtiğimiz iki bin yedi Mart ayında da üretime geçtik. Böylelikle mıcır, taş ve filler ihtiyaçlarımızı belediye olarak buradan karşılıyoruz. Üstelik her yıl ihaleye çıktığımız yaklaşık üç yüz bin Y T L'lik asfalt alımı ihalesine bu yıl çıkmadık. Belediye Başkanımız Mehmet Sıtkı İçelli, Tire'de yolu yapılmadık cadde ve sokak kalmayacak dedi.